TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray, bir yandan sağ bek transferi için görüşmelerini sürdürürken diğer yandan orta alana yıldız bir isim transfer etmenin planlarını yapıyor. Son günlerde 3 isim ön plana çıkmıştı. Manchester United'dan Scott McTominay, Tottenham'dan Højbjerg ve Zenit'ten Wendel. Sarı Kırmızılılar için son günlerde Wendel ismi ön plana çıkmaya başladı. Biz de 26 yaşındaki Brezilyalı yıldızı Rusya'da yayın yapan Sports Daily için Zenit'i takip eden Ivan Jidkov'a bazı sorular yönelttik. İşte verdiği yanıtlar. Wendel'in Zenit kariyerini özetleyebilir misin? Wendel, Zenit için üretken bir oyuncu. Takımın hücum gücünü şekillendirdi ve mantalitesini belirledi. Rusya Premier Ligi'nde olağanüstü bir yetenek ve oynadığı süre boyunca sahada fark yaratan bir oyuncu oldu. Galatasaray Wendel'i Torreira'nın yanında 8 numara olarak düşünüyor. Sizce bu profil uyuyor mu? Bence bu çok mantıklı bir fikir. Wendel daha hücumcu bir role ve göreve hazır olmalı ancak koşularını, driplinglerini ve tek dokunuş kombinasyonlarını düzenlemek için geniş alana da ihtiyacı olacak. Türkiye sert ve fiziksel bir lig. Wendel bununla başa çıkabilir mi? Mücadelecilik Wendel'in en iyi yeteneği değil, o savaşçı olmaktan daha çok zeki bir oyuncu. Rakibin kendi yarı sahasında 10 oyuncuyla birden savunma yaptığı sert mücadeleleri sevmiyor. Ancak Rusya'da bu şekilde oynayan birçok takım var, buradaki lig de bazen Türk futbolunda gördüğümüz gibi aynı sertlikte ve fiziksel. Bu yüzden Wendel'in Türkiye'de zorlanacağını düşünmüyorum. Her şeyden önce teknik becerileri üst düzey. Driplingleri etkili, oyunu açabilen, topu rakip kaleye taşımanın yollarını bulabilen kilit bir oyuncu. İlk dokunuşu olağanüstü, ayrıca farklı mesafelerden şutları var. Hücumda Wendel her an şans yaratabilen komple bir oyuncu. Topla oynamayı seviyor, baskı altında bile çok sabırlı. Savunması çok iyi değil ve sahadaki disiplini biraz çözülmesi gereken bir sorun. Bazen çok riskli davranıyor, top kaybedebiliyor ve hemen pozisyonunu geri kazanamıyor, hakemlerle tartışmayı ya da itiraz etmeyi tercih ediyor. Savunma becerileri hücuma göre çok daha düşük, bazen rakip oyuncuyu marke ederken kendi kalesine yakın duran toplarda konsantrasyonunu kaybedebiliyor. Wendel'in maç seçtiğini de söyleyebilirim. Yani derbiler ve kritik maçlar onun hayati önem taşırken aynı zamanda daha zayıf takımlara karşı oynadığı maçlar, zaman zaman fark yaratsa da genellikle onun için en iyisi olmuyor. Galatasaray 2 yıldır ligde şampiyon. Bu yılki hedeflerinden biri de Şampiyonlar Ligi'nde ses getirmek. Wendel bu tempoyu kaldırabilir mi? Eminim yapabilir çünkü şu anda yeni bir motivasyona ihtiyacı var. Zenit şu ana kadar UEFA turnuvalarında oynayamadı, Wendel üst üste 5 şampiyonluk kazandı, bu yüzden kesinlikle taze duygulara ihtiyacı var. Motivasyon onun formu ve performansı için kilit nokta, bu yüzden olası bir hamle onu uyandırabilir. Ancak Zenit, Wendel'in kilit rolü nedeniyle onu düşük bir fiyata satmayacaktır. Her halükarda onun yerini doldurmak zorundalar ama aynı kalitede bir oyuncu bulmak için çok para harcamak gerekecek. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.